Evet, kim öğrenmek ister de güzel bir soru. Belirli bir işin, işlemin ve yarışmanın veya teknik alanda belli bir işin kısa sürede ölçmek amacıyla kullanılan alet nedir? Kronometre. Evet, mesela şuradan şuraya ne kadar sürede yaptık diye bunu kullanıyoruz. Kül Kedisi adlı masalda bunu okumuştum. Daha önce anlatmıştım. Hangi ünlü yapıyı görmek isteyen birinin gitmesi gereken ülke İtalya'dır. Bunlar da biyom olmuş oluyor. Canlıların yaşadığı yerler biyom olmuş oluyor. Biyolojide hem coğrafyada da geçiyor bu kavram. İtalya'da ne var? Pisa Kulesi var değil mi? Eyfel Kulesi nerede? Fransa'da. Taç Mahal nerede? Hindistan'da. Ee, Brandenburg Kapısı da. Evet. Nereye gitti bu soru? Hı. Evet, bunu yaptık. Geldik şu soruya. Finlandiya'da iki bin yirmi dörtte on bir kaç, kaç binlik soru bu? iki yüz üç yüz binlik bir soru olması lazımdı. Finlandiya'da iki bin yirmi dörtte bakın daha yeni on bir on altı, e, yaşları arası çocuklarda akademik bir araştırmada hangisinin desteğinin çocuklara davranışsal ve duygusal sorunlarını azaltmada diğerlerinden etkili olduğu gözlenmiştir? Annesinin annesi mi, babasının babası mı? Ben kendi çocukluğumdan, kendi hayatımdan bilerek annesinin annesi demiştim. Evet, doğru cevap da öyle oldu. Annelerin annesi yani. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı hangisidir? Biz insan olarak tarihimizi çok iyi bilmemiz gerekir. Tarih çok güzel. iki yüz binlik soru. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahını soruyor. birinci. Murat, birinci. Beyazıt, ikinci. Murat, ikinci. Mehmet. Bunlardan hangisi cevap? Cevap birinci. Beyazıt. Evet, birinci. Beyazıt. Yıldırım Beyazıt yani. Ona nasip olmadı ama.